Bugün sadece yeşil renklerle Brawl Stars oynamaya çalışacağım. İyi seyirler. Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Başta da söylediğim gibi bugün Brawl Stars'ta sadece yeşil renklerle oynamaya çalışacağım. Bakalım neler olacak. İsterseniz gelin hız kesmeden profilimizi yeşil yapmaya başlayalım. Önce savaşçıyı yeşil yapalım. Zaten bende olan en yeşil karakter de Buzz arkadaşlar. Büyük bir kısmı yeşil zaten. Hızlı bir şekilde savaş kartımızı da yeşil yapalım. İlk simge olarak buradan taçlı simge en uygun olur sanırım. Bunu seçiyorum ilk olarak. İkinci simge olarak da Spike'ı ekleyelim arkadaşlar. Şimdi de Rosette'e geldik. Rosette'ten de bu yeşil kalbi seçelim. Evet, şu anda karakter ve savaş kartı kısmımız bu şekilde yemyeşil oldu. Hızlı bir şekilde buradan simgemizi de seçelim. Spike'ın bu resmini de profil simgesi olarak seçtim arkadaşlar. Hemen ismimizi de yeşil yapalım şöyle. Ve şu anda profilimiz bu şekilde arkadaşlar. Muazzam bir profil oldu. Profilimizi yeşil yaptığımıza göre hızlı bir şekilde yeşil bir karakter seçip oyuna başlayalım. Buradan tabii ki de yeşil bir karakter olarak Spike'ı seçeceğim arkadaşlar. Zaten kaktüs her yeri yeşil. Evet, şimdi şurada bir iki tane yük var. Güzel, Penny'yi aldık arkadaşlar. Hemen şu yükleri de alalım. Önce şu Penny'nin yükünü bir alayım ben. Güzel. Şu kutuları da kıralım. Shelly'yi de aldık. Çok güzel. Şimdi dikkatlice ortaya bir girelim. Orada bir Rico vardı. Rico'ya dikkat ederek. Bakalım Rico buralarda mı? Evet, oradaymış. Aksesuar basacağım. Çok güzel. Rico'yu da aldık ve şu an hesaplaşmadayız. Ash kalmış sona. Ash sen de gelirsen hemen şöyle. Bak ulti basıyor ya. Şöyle Ash'i de aldık ve birinciyiz. Evet, ilk maçımızı çok hızlı bir şekilde kazandık. İkinci yeşil olan karakterimiz Buzz'a geçelim arkadaşlar. Evet, yine şu aşağıdaki iki yükü hemen alalım şöyle. Çok güzel. Şimdi hızlıca aksesuarla ortaya girsek güzel olur. Şöyle aksesuara basıp hemen giriyorum arkadaşlar. Ultiyi kastım ben ama yine de dikkatli olmam lazım. Sadece iki yüküm var. Aslında şu ultiyle Surge'ü kessem çok harika olur ama diğer karakterimiz de Willow arkadaşlar. Willow'la neler yapabilirim gerçekten bilmiyorum ama bir şansımı zorlayacağım arkadaşlar. Şöyle bir uzaktan bir deneyelim. Ultiyi doldurursak çok iyi olur aslında. Çok fazla üstüne doğru oynamayacağım. Şimdi şöyle aslında onu zorlasak alır mıyız diye merak etmedim değil şu an. Diğer karakterimiz de Cordelius'un zehirli Cordelius kostümü arkadaşlar. Altımızda iki tane yük var. Onları hemen kırayım ben. Güzel. Şunu da kıralım. Şurada bir Dynamike var. Yukarıdan da Frank geliyor sanırım. Şimdi benim öncelikle ultimi doldurmam lazım. Ve çok güzel. Aldık Frank'i buradan. Dynamike'ı da kestik. Ortaya şöyle bir girelim. Ve evet, hesaplaşmadayız. Kim sona kalmış? Sen de gel bakalım. Süper. Diğer kostümümüz de Guerrilla Squeak arkadaşlar. Buradaki kutuları kimse almamış. Biz alalım hemen şöyle. İki yükümüz var şu anda. Yukarıya gitti sanırım Frank. Evet, Frank oradaymış. Aşağıda bir Brock var. Arkadaşlar sıradaki karakterimiz de Angelo. Evet, burada iki tane yük var ama muhtemelen aldırmayacaklardır. Şöyle Eve ile birazcık uğraşalım. Alabilir miyiz Eve'i? Aldık. Çok güzel. Aşağıda RT geliyor. Güzel, onu da aldık arkadaşlar. Şöyle ortalara doğru yavaştan bir yaklaşalım.
Bir diğer karakterimiz de Bataklık Cin'den devam ediyoruz. Evet, şimdi burada iki adet yük var. Bunları hemen alayım şöyle. Şu an herkes bize sıkıyor, evet. Şuradan Angelo'ya birazcık saldıralım ve Angelo'yu aldık. Şimdi Squeak'e doğru gidebiliriz. Squeak neredeymiş? Merhaba, çok güzel. Şöyle, şurada da birisi varmış. Bir diğer kostümümüz de Neon Deniz Anası Sandy arkadaşlar. Evet, şimdi Sandy'nin iyi olduğu bir haritadır. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.